Hepinize merhaba. Eğer beni takip ediyorsanız 13 Şubat 20 Şubat arasında Roma, Floransa ve Venedik olmak üzere 7 gün boyunca harika bir İtalya tatili yapmıştım ve bunu an an paylaşmıştım. Özellikle bu seyahatimde teşekkür etmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü Almira Club üyeliğimin sunduğu ayrıcalıklarla sizi de tanıştırmak istedim. Özellikle İtalya'da bir maceraya atıldığımı söyleyebilirim ve bütün seyahat planlarımı Almira Tur'a emanet ettim. Benim tek yapmam gereken İtalya'nın o muhteşem güzelliklerini keşfetmekti ve bu gerçekten bir harikaydı. Bunu paylaşmamın asıl sebebi ise Almira Club üyeliğinin bir seyahati nasıl daha anlamlı hale getirebileceğini sizlerle paylaşmak ve bunu göstermek. Seyahat danışmanımın profesyonelliği bir yana, Almira Tur'un ayrıcalıklı hizmetleri bir yana, bunlar birleşince her şey o kadar keyifli ve güzel oldu ki. İtalya seyahatim boyunca yanımda olan tüm Almira Tur ekibine teşekkür etmek istiyorum. Bir sonraki maceramı yine onlarla yapacağımı şimdiden belirtirim. Görüşmek üzere diyorum.